Bir WhatsApp bildiriminin peşinden 4,5 milyon lira nasıl kaybolur? 62 yaşındaki bir adamın hayat birikimi, 22 yaşındaki bir kadının kurguladığı dijital masala nasıl dönüşür? Bu sorular, modern Türkiye'nin en karanlık dijital gerçeklerinden birine ışık tutuyor. Mekselina İlkbahar vakası sadece bir dolandırıcılık hikayesi değil. Bu, sosyal medyanın yarattığı yeni güç dinamiklerinin, kuşaklar arası teknoloji uçurumunun ve dijital çağın en savunmasız anlarımızı nasıl silahlaştırdığının çarpıcı bir analizi. Ekranlarımızın arkasında gizlenen gerçeklerin, hayallerimizin ve korkularımızın ne kadar kolay manipüle edilebildiğinin acı bir dersi. Bu hikayeyi okurken kendinize şu soruyu sorun. Dijital alemde kim avcı, kim av ve siz hangi taraftasınız? Mekselina İlkbahar vakası kapandığında geriye ne kalır? Bir yasal karar, medyada birkaç haftalık tartışma ve ardından unutuluveren bir haber. Ama asıl soru şu, bu hikayenin sizi nasıl değiştirdiği? Çünkü bu sadece başkalarının hikayesi değil. Bu, hepimizin ekranlarımızın arkasında yaşadığımız dijital dünyanın karanlık yüzü. Her WhatsApp mesajında, her tanımadığınız profille kurduğunuz bağlantıda, her çok iyi gözüküyor anında gizli olan gerçek bu. Dijital çağ bizi daha bağlantılı yaptı ama aynı zamanda daha savunmasız da. Sorumuz şu: bu dersi öğrenecek miyiz, yoksa bir sonraki Mekselina'yı bekleyecek miyiz? Ekranınızı kapatın, etrafınıza bakın. Gerçek hayat hala orada, dijital aldatmacaların arkasında. İyi seyirler. Türk sosyal medyasının geniş dijital manzarasında, etkinin para, sahiciliğin ise isteğe bağlı olduğu bu alemde, 22 yaşındaki Mekselina İlkbahar adlı bir kadın karmaşık bir kurgu inşa etti. Instagram profilinde Fenerbahçe Üniversitesi Tıp Fakültesi prestiji yer alıyordu. Mevcut olsaydı etkileyici olacak bir kimlik belgesi. Üniversitenin tıp fakültesi yoktu ama sosyal medya performansının aleminde bu tür ayrıntılar sadece küçük rahatsızlıklardı. Mekselina dijital alakasını yakalama arayışında çeşitli kimlikler denemiş biriydi. Önce motosiklet tutkunluğu evresi gelmişti, deri ceketler ve hız fotoğraflarıyla birlikte. Bu istenen etkileşimi sağlayamayınca tıpa yöneldi, saygı uyandıran ve daha da önemlisi güven veren bir meslek. Biyografisi Rönesans portfolyosu gibiydi. Yarı zamanlı doktor, yarı zamanlı motosikletçi, yarı zamanlı şarkıcı. Böyle bir profesyonel düzenlemenin matematiksel imkansızlığı hem yaratıcısında hem de izleyicisinde kaybolmuş görünüyordu. Bu dönüşüm, modern dijital kimlik inşası hakkında derin bir şeyi ortaya koyuyordu.
Giderek ekranlar ve düzenlenmiş kimliklerle aracılanan bir kültürde, özlem ile aldatma arasındaki çizgi tanınmayacak kadar bulanıklaşmıştı. Mekselina sadece yalan söylemiyordu. Toplumun ona değer vermeyi öğrettiği bir başarı versiyonu sergiliyordu. Savunmasız hedef 62 yaşındaki Metin, onlarca yıllık konvansiyonel yaşamla yıpranmış, farklı türde bir dijital göçmeni temsil ediyordu. Kuşağının çocuklarının doğuştan manipülatörlerinin aksine, sosyal medyaya, insanların genellikle doğru söylediğine hala inanan birinin samimiyetiyle yaklaşıyordu. Mekselina ile karşılaşması, dijital anadilliğin nasıl asimetrik güç dinamikleri yarattığına dair bir vaka çalışması olacaktı. İlk temas öngörülebilir kalıpları izledi. Etkileşimi maksimize etmek için tasarlanan sosyal medya platformları, algoritmik öneriler ve ortak ilgiler aracılığıyla olasılıksız çiftleri bağlamada mükemmeldi. Metin, belki rutinindeki yaşamının ötesinde bağlantı ya da heyecan arayışında, kendini tıbbi uzmanlık iddia eden ve sofistike hırs aurasını yansıtan bu artiküle, genç kadınla sohbetlere dalmış buldu. Takip eden, dostluk kisvesi, altında psikolojik manipülasyonun bir ders niteliğindeydi. Mekselina sadece para istemedi, vermeyi mantıklı, hatta asil gösterecek bir anlatı çerçevesi yarattı. Büyük annesinin Metin'e tarihi borcundan bahsetti, o kadar spesifik ama doğrulanamaz bir hikaye ördü ki, özü olmadan gerçeğin ağırlığını taşıyordu. Modern aldatmanın mekaniği finansal çıkarma zaman içinde gerçekleşti, toplamda yaklaşık 4,5 milyon Türk lirası sadece parayı değil, yıllarca birikmiş güvenliği, emeklilik planlarını ve aile istikrarını temsil eden bir meblağ. Metin kendini sadece nakit vermekle kalmayıp, bu talepleri karşılamak için finansal yaşamını yeniden yapılandırırken buldu. Vergi incelemesinden kaçınmak için bazı işlemleri borç olarak belgeledi. Bu karar istemeden, daha sonra Mekselina'nın meşru borç geri ödemesi iddialarını destekleyecek kağıt izler sağladı. Devreye giren psikolojik dinamikler dijital çağda kırılganlık hakkında rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkardı. Metin'in hiç yüz yüze görmediği birine devasa meblağlar transfer etme istekliliği, daha derin açlıklara, alakaya, gençlikle bağlantıya, belki de öngörülebilir hale gelmiş bir yaşamda heyecana işaret ediyordu. Mekselina, sezgisel bir hassasiyetle kaynaklarını sistematik olarak tüketirken bu açlıkları besledi. İlişki tamamen işlemsel değildi. Otel buluşmaları, samimi sohbetler ve sadece Metin'in hayal gücünde var olan gelecek vaatleri raporları ortaya çıktı. Mekselina duygusal emek ve fiziksel varlıkla tamamlanmış kapsamlı bir yanılsama yaratmış, Metin'in zihninde finansal çıkarmayı haklılaştırmıştı.
Çözülme: Metin'in karısı eksik parayı keşfettiğinde, mücevherler, birikimler, tasfiye edilen varlıklar, ev içi patlama hızlı ve şiddetli oldu. Kimlik belgelerine el koydu, izleme sistemleri kurdu ve onu fiilen ev hapsi altına aldı. Ailenin tepkisi bu dolandırıcılıkların nasıl dışarıya dalgalandığını, sadece finansal güvenliği değil, samimi ilişkilerdeki temel güveni de yok ettiğini ortaya koydu. Artan inceleme karşısında Mekselina klasik saptırma tekniklerini devreye soktu. Kendini mağdur olarak konumlandırdı, paranın ölen büyükannesinin mirasından meşru borç geri ödemesini temsil ettiğini iddia etti. Hikayenin temel noktası olarak ölü bir akrabanın seçimi stratejik olarak muhteşemdi. Doğrulanamaz bir anlatı yaratırken aile yükümlülüğü için sempati uyandırıyordu. Sosyal medya tepkisi öngörülebilir kalıpları izledi. Yasal beraat hakkında belirsiz açıklamalar, masumiyet karinesine yalvarışlar ve gerçeğin göründüğünden daha karmaşık olduğuna dair ince imalar. Spesifik suçlamaları hiç doğrudan ele almadı. Bunun yerine mahkemede onu koruyabilecek ve kamuoyunda mantıklı inkar edilebilirliği sürdürebilecek şüphe bulutları yarattı. Daha geniş sistemik dinamikler. Mekselina Metin vakası çağdaş Türk toplumunda birkaç rahatsız edici eğilimi aydınlattı. İlki sosyal medya platformları aracılığıyla güven dolandırıcılığının demokratikleşmesiydi. Geleneksel dolandırıcılıklar önemli kaynaklar, ağlar ve fiziksel varlık gerektiriyordu. Dijital platformlar bu engelleri dramatik olarak düşürmüş, karizması ve internet erişimi olan herkese savunmasız popülasyonları hedefleme imkanı tanımıştı. İkinci açığa çıkan, yaşla ilgili dijital kırılganlıktı. Genç kuşaklar çevrimiçi etkileşim için sofistike saçmalık dedektörleri geliştirmişken, yaşlı yetişkinler çoğunlukla çevrim dışı sosyal normları dijital alanlara taşıyorlardı. Metin'in kuşağı güvenilirliği fiziksel varlık, toplum itibarı ve kurumsal doğrulama yoluyla değerlendirmeyi öğrenmişti. Bunların hiçbiri sosyal medya ortamlarında geçerli değildi. Belki de en rahatsız edici şekilde vaka sosyal medyanın yapısının istismarı nasıl aktif olarak kolaylaştırdığını ortaya koydu. Etkileşimi maksimize etmek için tasarlanan platformlar, doğal olarak yaş grupları, coğrafi sınırlar ve sosyal sınıflar arasında geleneksel topluluklarda imkansız olacak şekillerde insanları bağlıyordu. Sosyal bağlamdan ve karşılıklı hesap verebilirlikten arındırılan bu bağlantılar, manipülasyon için mükemmel koşullar yaratıyordu. Kültürel ayna vakaya kamu tepkisi öngörülebilir çizgiler boyunca bölündü. Modern Türkiye'de yaş, cinsiyet ve güç hakkındaki daha derin kaygıları ortaya çıkardı. Bazıları Mekselina'yı yaşlı bir adamın yalnızlığını istismar eden hesapçı bir avcı olarak kınadı. Diğerleri, 62 yaşındaki evli bir adamın neden torunu yaş büyüklüğündeki kadınlarla ilişki peşinde koştuğunu sorguladı.
Bu bölünme, dijital çağ ahlakı hakkındaki daha geniş kültürel gerilimi yansıtıyordu. İlişkileri, güveni ve hesap verebilirliği anlamak için geleneksel çerçeveler, benzeri görülmemiş samimiyet ve aldatma formlarını mümkün kılan teknolojiler tarafından bozulmuştu. Vaka, insanların bu yeni ahlaki alanları nasıl navigation ettiğine dair bir Rorschach testi haline geldi. Özellikle Müge Anlı'nın programı gibi televizyon kapsamı, özel trajediyi kamusal eğlenceye dönüştürdü. Format, çatışmacı sorgulama, dramatik açığa çıkarmalar, izleyici katılımı, sözde adalet ararken insan kırılganlığını metalaştırdı. İzleyiciler katılımcılara karşı üstünlük hissederken, aynı anda aldatma ve keşfin dramasını dolaylı olarak yaşayabiliyorlardı. Kurumsal tepki kolluk kuvvetlerinin vakayı ele alışı, dijital çağ suçlarını ele almada sistemik zorlukları ortaya koydu. Doğrudan hırsızlık veya sahtecilik için tasarlanan geleneksel dolandırıcılık kanunları, meşru sosyal etkileşimi finansal istismarla harmanlayan ilişkileri kategorilendirmekte zorlandı. Metin sohbetler ve vaatlere dayalı olarak isteyerek para transfer ettiyse, ikna ne zaman suç teşkil eden aldatmaya dönüştü? Yasal işlemler muhtemelen belgesel kanıtlara, banka transferleri, kısa mesajlar, sosyal medya gönderileri odaklanacakken daha derin psikolojik dinamikler adli incelemenin büyük ölçüde görünmez kaldı. Mahkemeler ne olduğunu belirlemede mükemmeldi ama birinin neden imkansız bir hikayeye inanabileceği veya dijital platformların insan yargısını nasıl şekillendirdiği sorularıyla zorlanıyordu. Dijital çağ kırılganlığında dersler Mekselina vakası, modern istismar tekniklerinde sert bir öğretici sundu. Başarısı sofistike teknik becerilere değil, platform aracılı hedef erişimiyle birleşen insan psikolojisinin temel anlaşılmasına dayanıyordu. Yalnızlığı belirledi, egoları onayladı, yapay samimiyet yarattı ve giderek artan makul olmayan talepleri kademeli olarak normalleştirdi. Potansiyel hedefler için vaka, dijital ilişkilerde doğrulama, şüphecilik ve sınırların önemini gösterdi. Uyarı işaretleri çoktu. Doğrulanamaz kimlik bilgileri, para talepleri, bağımsız olarak doğrulanamayan hikayeler. Ama bunları tespit etmek, aktif eleştirel düşünme gerektiriyordu. Daha geniş anlamda vaka, dijital platformların insan adaptasyonunu nasıl geride bıraktığını vurguladı. İnsanların sosyal içgüdüleri, itibar ve karşılıklılığın doğal koruma sağladığı küçük ölçekli topluluklar için evrimleşmişti. Herkesin herhangi bir kimliği yansıtabildiği takma adlı ağları navigation etmek için yetersiz kaldı. Devam eden döngü Mekselina yasal sonuçlarla karşılaşırken bile, başarısını mümkün kılan yapısal koşullar değişmeden kaldı.
Sosyal medya platformları, sahicilik üzerinden etkileşimi optimize etmeye devam etti. Savunmasız popülasyonlar sofistike manipülasyon tekniklerine maruz kalmaya devam etti. Dijital yerliler ile dijital göçmenler arasındaki uçurum sürdü. İstismar için devam eden fırsatlar yarattı. Vaka bir sapma değil, sosyal sonuçları yeterince dikkate alınmadan tasarlanan teknolojik sistemlerin öngörülebilir bir sonucunu temsil ediyordu. Platformlar, düzenleyiciler ve kullanıcılar, dijital güven ve doğrulamaya daha sofistike yaklaşımlar geliştirene kadar, demografik sınırlar boyunca benzer vakalar ortaya çıkmaya devam edecekti. Sonunda Mekselina ilkbahar vakası, dijital teknolojilerin insan kırılganlığının manzarasını ne kadar kapsamlı olarak dönüştürdüğünü ortaya koydu. Geleneksel korumalar, toplum gözetimi, kurumsal doğrulama, fiziksel varlık, sahicilik üzerinden bağlantıya öncelik veren platformlar tarafından geçersiz kılınmıştı. Trajedi sadece finansal değil, varoluşsaldı. Metin rutin varlığından daha heyecanlı, daha anlamlı görünen bir yaşam versiyonunu gözden geçirmişti sadece bunun tamamen yapay olduğunu keşfetmek için. Duygusal enkaz, hasarlı evlilikler, yok edilmiş güven, kamusal aşağılanma, herhangi bir yasal çözümden çok sonra sürecekti. Bu arada Mekselina fırsat ve bağlantıyı demokratikleştirmesi gereken teknolojileri silahlaştırmayı öğrenmiş bir kuşağı temsil ediyordu. Başarısı teknik değil sosyaldi. Dijital kimlik inşası ve psikolojik manipülasyon sanatını önceki güven sanatçısı kuşaklarını etkileyecek şekillerde ustalaştı. Vaka hem uyarı hem de ayna olarak hizmet etti. Dijital dönüşümün modern toplumda güven, samimiyet ve istismarın temel dinamiklerini nasıl yeniden şekillendirdiğine dair rahatsız edici gerçekleri yansıttı. Herkesin çevrimiçi herkes olabildiği bir dünyada, bağlantı ve anlam için antik insani ihtiyaçlar benzeri görülmemiş zarar formları için vektörler haline gelmişti.